Evet arkadaşlar, kahvaltıya geldik. Aden ve Melis'e bakalım ne yapıyorlar. Adencim ne yapıyorsunuz? Ayakkabılarını çıkıp suda oyun mu oynayacaksınız?
Evet. İşte ben ayakkabımı çıkaracağım da pis olmasın.
Evet, ayakkabılarınızı çıkarın kızım.
Ben de çıkardım.
Sen çıkardın mı? Kendin mi çıkardın peki?
Ama şimdi çıkaracağım.
Şimdi Aden çıkaracakmış.
Anne. Değil mi? Anne, bir şey olmasın diye buraya koydum.
Efendim anneciğim? Tamam kızım. Pis olursa da suyla yıkarız zaten. Su çok mu soğuk Melis? Aden de girecek bak şimdi. Düşmeyin tamam mı? Hadi bakalım Aden. Bir, iki, üç hop. Oo, çok güzel. Soğuk mu peki anneciğim?
Evet, çok çok.
Çok mu soğuk kızım?
Evet.
Kahvaltımızı yaptık değil mi?
Evet.
Doydunuz mu peki?
Evet.
Bence tam doymadınız da suya dayanamadınız gibi geliyor bana. Ay Melis, nereye kaçıyorsun? Ayakların yanmıyor mu kızım? Hadi çabuk ol. Gel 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 gel. Hemen suya gel, ayakların soğusun tekrardan. Aden de ayaklarını ısıtıyor sanırım şu an. Ne buldun?
Ay, ay, ay.
Yıldız mı var orada kızım? Tamam aşkım, onu elleme. Çıkmadı, eline batar.
O ne?
Bilmiyorum, yıldız kızım düşmüş oraya. Gökyüzünden bir yıldız düşmüş sanırım. Melis. Ayakların ısındı. Aden bak suya girdi kızım.
Ben de diyeceğim.
Aden su nasıl güzelim? Güzel mi kızım?
Ben de diyeceğim. Ben de diyeceğim.
Hadi Melis sen de atla aşkım. Bir, iki, üç. Çok mu soğuk?
Hmm.
Ama sen kendin girmek istiyorsun kızım.
Ay, ne yapacağım?
Bir tane daha mı gireceksin?
Çok sıcak diye.
Bak Melis ayaklarını ısıtıyor taşlarda. Daha sonrasında tekrardan geliyor suya giriyor kızım.
Ben de öyle yapacağım.
Sen de öyle yap evet anneciğim.
Anne, çok güzel. Bak, bak. Anne çok güzel.
Evet su çok güzel değil mi kızım?
Ama üşümem.
Üşü...
Ayaklarımı şimdi
Ayakların biraz üşüyor. Bak Melis ayaklarını taşta ısıtıyor Aden. Bak Aden ayaklarını taşta ısıtıyor, gördün mü? Aha. <laughs> Ayakları yanında tekrardan suya giriyor. Aden en başa kadar gitti. Yavaş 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 düşme annem. Hadi koş. Aferin benim güzel kızıma. Melis'e gitti Aden, görüyor musun en tepeye kadar şimdi? Melis merdivenlerden çıktı ama. Hadi Melis. Koş annem. Dikkatli ama. Hadi bakalım.
Su güzel mi kızım? Ayaklarını sok aşkım. Heh. Çok mu soğuk annem?
Anne.
Çok mu şu ayakların?
Ayak dişlerimi yapacağım.
Ne yapacaksın anneciğim?
Ayak dişlerimi.
Ayaklarını suya mı sokacaksın?
Ayak dişlerimi yapacağım.
Ayakkabılarını mı?
Ayak dişlerimi.
Ayak izlerini. Aa, bakalım Aden'in ayak izlerine. <laughs> Aden çok güzel çıkıyor ayak izleri. Evet, hala çıkıyor biliyor musun? Oradaki su kum kızım. Melis ayakkabılarını yıkadı anneciğim. Melis bir daha koş. Melis ıslanmışsın Melis. Evet annem.
Ama
Ya nereye kadar gittin sen öyle?
anne bıyıklar varmış.
Ne varmış anneciğim orada?
Bıyık.
Balık mı var orada kızım?
Mini mini.
Çok minikler, sizin gibiler.
Evet.
Evet anneciğim.
Yaptım.
Sıcak mıydı?
Ama ayaklarımı yıkayacağım.
Ayaklarını ısıt da gel hadi Aden. Melis tabii şimdi şişeyi su doldurmaya başladı Aden gelene kadar. Koş şimdi gel hadi hızlı gel. Geldi bakalım hadi ayaklarımızı suya sokalım yanmasın kızım. Yandı mı Melis ayakların? Ne oldu kızım?
Ayağıma bastım, taşa bastım.
Taşa mı bastın aşkım? Hii, dikkat etmelisin, ayağın yaralanabilir. Aslında kum gibi gözüküyor orası ama. Melis bak.
Taşa bastım.
Ya sen de mi taşa bastın?
Ayaklarımı yıkayacağım.
Hadi tekrardan.
Şimdi diyorum.
Koş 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 koş. Annem. Hoppala. Aferin benim kızlarıma ya. Ya ne kadar güzel oynuyorsunuz siz ikiniz beraber. Aden su çok mu soğuk? Soğuk mu annem? <laughs> Çok güzel. Ayaklarını da gel kızım hadi. Yavaş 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 annem. Melis ıslanmış hadi biliyor musun? Melis orada kaldı gelmedi. Yavaş gel. Yavaş gel anneciğim. Ya sen de mi ıslandın? Allah'tan yedek kıyafetlerimiz var yanımızda. Evet.
Buradayım anne.
El salla anneye.
Buradayım.
Melis sen de el salla aşkım. Ayak izini mi çıkardınız? Bu ayak izleri kimin acaba? Melis'in mi?
Benim. Benim.
Aden'in mi acaba?
Benim.
Hadi bakalım, Aden'in mi?
Evet.
Aden'inmiş.
Benim. Şimdi
Şimdi de sen mi yapacaksın ayak izlerini? Hadi yap bakalım kızım. Ya küçücük ayaklarım var annem ya. <laughs> Çok küçük ayak izlerin.
Benim mi?
Onu çöpe atmalıyız kızım.
Annem benim mi?
Onu bırak anneciğim.
Anne benim yaptım.
Ama onu çöpe atmalıyız. Neyse abiler alırlar birazdan. Gel onu.
Hadi anne.
Hadi arkadaşlar el salla aşkım, kapatalım videomuzu.
Hayır.
Kapatmayalım mı? Ya sen ne kadar seviyorsun arkadaşlar. Aa anneciğim poşet tekrardan geldi.
Ne kadar acaba?
Nasıl geldi acaba?
Buradan gelmiyor.
Oradan mı kaçtı geldi?
Evet.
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 Balık mı o?
Evet.
Aa orada da su varmış. Bak Aden oradaki suyu da açtı. Balıklar nerede Aden burada?
Aha.
Hani kızım? Onlar yosunlar aşkım.
Öyle mi?
Evet yosunlar.
Anne burada.
Poşet evet anneciğim.
İçinden düşmüş.
Gökyüzünden yıldız düşmüş evet. O yüzden yerden çıkaramıyoruz. Değil mi?
Evet.
Hadi anneciğim.
Anne.
Melis'im.